Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa Pinti kanalımı açtım. Pinti kanalımda size ben birkaç tane firmanın, örneğin A yüz bir, BİM ya da Şok Market gibi firmaların fiyat karşılaştırmalarını yapacağım. Aktüel ürünlerini tanıtacağım. Ee, ve bu gidişle, bu, bu bakışla siz de en uygun ürünü e, ne kadar uygun fiyata hangi marketten satın alabilirsiniz, bunları takip edebileceksiniz arkadaşlar. Ben ilk videomu yani girişini yaparak sizlere yavaş yavaş anlatmaya başlayayım. İlk önce birinci sayfamda A yüz birin aktüel ürünlerini tanıtacağım. Bir nolu sayfamda bir nolu ürünümü açıklıyorum, anlatıyorum size arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye şuradaki Samsung U A kırk N beş bin Full H D kırk inç yüz iki ekran uydu alıcılı L E D televizyonu, yani şu ürün, bunu anlatıyorum arkadaşlar. Bunun fiyatı ise bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bunun taksiti fiyatları ise iki bin yüz dokuz T L'ye denk geliyor arkadaşlar. İki nolu ürünümü anlatıyorum. İki nolu ürünüm şu. Bu da Samsung Galaxy Buds kablosuz kulaklık, şu dört yüz doksan dokuz T L olan fiyatı arkadaşlar. üç nolu ürünümü anlatayım. altmış dört nokta doksan beş T L adet fiyatı görünüyor. Buradaki e, şarj kablonun, şarj aletlerinin fiyatı arkadaşlar. dört nolu ürünüm ise kırk dokuz nokta doksan beş T L'ye Samsung'un e, E O H S on üç kulak içi kulaklığı, yani şu arkadaşlar, bunun fiyatı kırk dokuz nokta doksan beş T L. beş nolu ürünüm yüz dokuz T L Samsung'un on mega, megamper powerbank'i şu yani arkadaşlar. Bunun fiyatı ise arkadaşlar yüz dokuz T L'ye. Altı nolu ürünüme geldiğim zaman da burada yedi yüz doksan dokuz T L'ye Samsung'un Galaxy A iki Core akıllı cep telefonu görmekteyim arkadaşlar. Bunları e, tam olarak açıklamaları görebilmek için durdurma tuşuna basıp şuradaki özelliklerini siz okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki nolu sayfama geçeyim. Buradaki ürünlerimi tanıtayım. iki nolu sayfamın ilk ürünü olan bir nolu ürünü olan High Level elli sekiz U H L dokuz yüz altmış Ultra H D elli sekiz inç Smart L E D T V var. iki bin yedi yüz doksan dokuz T L buranın, bu televizyonun fiyatı arkadaşlar.
iki nolu ürünüm Phantom üç yüz doksan dokuz T L. Karbon Phantom Karbon C C dört bin elektrikli süpürgenin fiyatı arkadaşlar. üç nolu ürünüm ise dört yüz kırk dokuz T L mikrodalga fırın. dört nolu ürünüm ise yüz otuz dokuz T L Sinbo çay seti. beş nolu ürünüm arkadaşlar yüz elli dokuz T L buradaki Arzum'dan el blender seti. altı nolu ürünüm ise otuz dokuz nokta doksan beş T L buradaki Piranha Gaming klavye seti arkadaşlar. Diğer ürünleri de söyleyeyim. Aprilla'nın kablosuz erkek bakım cihazı var burada arkadaşlar. Bunun fiyatı kırk dokuz nokta doksan beş T L. Ondan sonra K C M'nin Kiwi markası, K C M model numarası filtre kahve makinesi var arkadaşlar. seksen dokuz nokta doksan beş T L. Şu. Sonra bir gaming mouse var Piranha'nın yirmi dokuz nokta doksan beş T L artı Piranha'nın gaming kulaklığı var kırk dokuz nokta doksan beş T L arkadaşlar. üç nolu sayfama bakıyorum. üç nolu sayfamda ben bu bölümü üçe ayırdım. Örneğin bir nolu bölüm bahçe seti, plastik sandalyeler, masa, sehpa ve tabureler bulunmaktadır. Örneğin e, buradaki masanın, plastik masanın fiyatı yüz on dokuz nokta doksan beş T L. Ölçüleri burada yazmaktadır arkadaşlar. Sandalyenin fiyatı ise yirmi bir nokta doksan beş T L. Plastik sandalyenin fiyatı, plastik taburenin fiyatı sekiz nokta doksan beş T L. Plastik sehpanın fiyatı ise on sekiz nokta doksan beş T L arkadaşlar. İkinci bölüm ise, iki nolu bölüm ise çocuk ve oyuncak bölümü şurası arkadaşlar. Örneğin çocuk salıncağı var kırk dört nokta doksan beş T L adet fiyatı, tabi bu ikisi birden değil, adet fiyatı kırk dört nokta doksan beş T L. Oyuncak konuşan altını satan bebek var elli dokuz nokta doksan beş T L. Oyuncak meyve desenli gitarlar var şunlar, bunların fiyatı on yedi nokta doksan beş T L. Ondan sonra Stefan Zweig kitapları var iki nokta doksan beş T L. Çocuk kitap çeşitleri var iki nokta doksan beş T L. Mandala boyama sitesi var. E, kitapları var arkadaşlar beş nokta doksan beş T L. Ve bir tane de çocuk piknik masası var. Bu da doksan dokuz nokta doksan beş T L. Bunun fiyatı arkadaşlar. üç nolu bölüm termos ve mangal seti. Termosun fiyatı otuz litrelik bir termos fiyatı seksen dokuz nokta doksan beş T L. altmışlık mangal var elli dokuz nokta doksan beş T L. Orta boy ızgara var on nokta doksan beş T L fiyatı arkadaşlar. dört nolu sayfamda e, yine üç bölüme ayırdım. Birinci bölüm fiyatı, birinci bölümdeki ürün raflı dolaplar. Ve buradaki sekiz raflı çok amaçlı dolabın fiyatı iki yüz otuz beş T L arkadaşlar. Ölçüleri de yazmaktadır.
İki nolu bölüm valiz çeşitleri. Çok fazla valiz çeşitlerinin bilgileri var burada. Örneğin büyük boy valiz yani yetmiş sekiz kırk sekiz otuz santimetre ebatında bunun fiyatı doksan dokuz nokta doksan beş T L. altmış yedi kırk iki yirmi sekiz santimetre ebatındaki seksen dokuz nokta doksan beş T L. Ee, ondan sonra küçük boy kabin boyun fiyatı ise elli yedi otuz altı yirmi altı santimetre ölçülerde ise yetmiş dört nokta doksan beş T L. Bunların hepsinin e, üç yüz altmış derece tekerlekleri dönmektedir arkadaşlar. A B S valiz çeşitleri olarak geçmektedir. Lox markasına ait. Ayakkabı dolaplarına bakalım. Ayakkabı dolapları ve çerçeve fiyatlarına, setlerinin fiyatlarına bakalım. doksan çarpı yetmiş çarpı otuz üç santimetre ebatındaki ayakkabı dolabının fiyatı A yüz bir'de arkadaşlar yüz kırk dokuz nokta doksan beş T L. Ve çoklu resim çerçevelerinin fiyatları ise yedi nokta doksan beş T L. Bir sonraki sayfamız beşinci sayfamıza geçiyoruz. beşinci sayfamızdaki bir nolu ürünün fiyatı, tenceredeki daha doğrusu bölümlerinin fiyatı ise arkadaşlar elli dokuz nokta doksan T L. Tencereler var arkadaşlar yirmi altı santimetre ve yirmi dört santimetre olmak üzere iki tane fiyat ve bunların adet fiyatı elli dokuz nokta doksan beş T L. Bir tane de granit tava var. Granit tavanın fiyatı ise yirmi altı santimetre. Bunların markası Cem. Cem Art Collection Granit Karnıyarık tenceresi. Cem Art Collection Granit tencere olarak geçmektedir bunların fiyatı arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıda sol tarafta züccaciye çeşitleri var. Çok fazla çeşitler var arkadaşlar. Burada buraya kadar görebilirsiniz siz. Sağ tarafında da lav cam e, şişelerinin fiyatları görünüyor arkadaşlar. Meşrubat bardağı üçlü on iki nokta doksan beş T L. Kapaklı şişe on iki nokta doksan beş T L. Şunun fiyatı adet fiyatı olarak geçmektedir. Bir de Güral porselenden kase tabak çeşitleri, krem şeffaf A plus, kalite porselen, özel tasarım dijital dekorda geçiyor. Bunun da fiyatı arkadaşlar on iki nokta doksan beş T L adet fiyatı. Devam ediyorum. Bir sonraki sayfamda, yani Altınoğlu sayfamda üç bölüm var yine. Birinci bölüm halı çeşitleri. Halı çeşitlerinin dört metrekare kadife halının fiyatı kaymaz taban geçiyor. Kaymaz markası taban kadife halının fiyatı doksan dokuz nokta doksan beş T L. Kaymaz taban kadife yolluk ve bunun ölçüleri seksen çarpı üç santim, üç yüz santimetre. Bunun fiyatı elli dokuz nokta doksan beş T L. Bir de kaymazlardan, kaymazdan taban kadife yolluk, bunun da seksen çarpı yüz elli santimetre. Bunun fiyatı yirmi dokuz nokta doksan beş T L olarak geçmekte. İki nolu bölüm ise iç çamaşırları ve gecelikler. Şuradan iç çamaşırları ve geceliklerin fiyatlarını görebilirsiniz arkadaşlar.
Son bölüm üç nolu bölüm masa örtüleri. Masa örtülerin fiyatı ise danteli masa örtüsü yüz seksen çarpı iki yüz yirmi ebatlarında on dokuz nokta doksan beş T L. Runner'ın kırk çarpı yüz kırk santimetre ebatındaki ölçüsü ise dört nokta doksan beş T L olarak geçmektedir. yedi nolu sayfamda şekerlemeler var. Arkadaşlar şekerleme fiyatları çok değişik. Sizin buradan tek tek bunları görüp bakmanızı e, isteyeceğim sizden. Çünkü buradan tek tek okursam siz de biraz anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Bunlara bakıp bunların fiyatlarını da kendiniz buradan görebilirsiniz. Şekerleme fiyatından sonra sekiz nolu sayfama geldim ve burada gıda sayfam var. Gıda sayfamda ilk etaptan başlayalım. Ee, zeytin fiyatı var arkadaşlar. Cem'den Cem doğal yağlı sele zeytin fiyatı sekiz yüz gram fiyatı on üç nokta doksan beş T L. Tunas Şahin, e, tahin affedersiniz. Tunas tahin helvası çeşitlerinin yedi yüz gramlık fiyatı on üç nokta doksan beş T L. Pınar su altı adet bir buçuk litreden sekiz nokta doksan beş T L arkadaşlar. Torku dana kangal sucuk iki adet var. iki yüz yirmi beş gramdan yirmi dört nokta doksan beş T L. Mili Polonez hindi fıstıklı salam var üç nokta doksan beş T L. Çoko krem kakaolu fındık kreması var bin gram. Bunun fiyatı ise yirmi bir nokta doksan beş T L. Özür dilerim, yirmi bir nokta doksan T L. Bir şah manda sütlü yoğurt var yedi yüz elli gram altı nokta doksan beş T L. Ee, İçim İzmir tulum peyniri var on iki nokta doksan beş T L. Yudum ayçiçek var iki litrenin fiyatı on dokuz nokta doksan beş T L arkadaşlar. Ee, Tat acı biber sosu yüz mililitre sekiz nokta doksan beş T L. Ee, Torku'dan krema iki yüz mililitre altı nokta elli T L ve bir tane de başyüzü dondurulmuş brownie kek altı yüz gram on altı nokta doksan beş T L fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. dokuzuncu sayfamızda ise arkadaşlar temizlik ve abur cubur bölümü var. Temizlik bölümünden A B C'nin gül tutkusu çamaşır yumuşatıcısı on dört nokta doksan beş T L beş litrelik fiyatı ve A B C Matik'in on kilogramlık altmış altı yıkamada geçerli olmak üzere A B C toz deterjanı on kilogramlık fiyatı ise arkadaşlar doğal ferahlığı daha ferahlığı geçmiş otuz dokuz nokta doksan beş T L. Torku Harmony limon kolonyasının fiyatı dört yüz mililitrenin fiyatı on dört nokta doksan beş T L. Adiyev parfümlü kolonya çeşitlerinin fiyatı iki yüz elli mililitrenin fiyatları ise arkadaşlar sekiz nokta doksan beş T L. Kotex hijyenik petin fiyatı on altı nokta doksan beş T L. Abur cubura geçelim. Burada ise Nestle'nin sütlü çikolatalı yetmiş gramlık üç T L crunch'ların fiyatları. Latte bardaklarının özel latte bardağı hediyeli olarak geçmiş. on altılı fiyatı ise özel paket on bir nokta yetmiş beş T L. Ee, devam edelim. Nestle çikolata çeşitlerine altmış gram üç nokta kırk beş T L. Polo'nun karışık meyve aromalı şekerli üç çarpı otuz yedi gramdan dört nokta doksan beş T L.
Nestle Antep fıstıklı çikolata dört nokta doksan beş T L. Nestle badem çikolata beş nokta yirmi beş T L. Biskolata'nın fiyatı dört nokta yetmiş beş T L. Ülker Çokomel'in fiyatı ise on bir nokta doksan beş T L arkadaşlar. Devam edelim. Son sayfamızdayız. Son sayfamızdaki ürünlerin fiyatlarını anlatıyorum. Bulaşık temizliğinin örneğin kalkan bakterileri çamaşır makinesi jel temizleyici yüz elli mililitre on dokuz nokta doksan beş T L. Finish'in bulaşık makinesi temizleyicisi tableti sekiz nokta doksan beş T L. En üstteki Finish hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti seksenli onun fiyatı kırk beş nokta doksan beş T L. Vanish Cos'la leke çıkarıcı üç litrelik fiyatı yirmi dokuz nokta doksan beş T L. Finish Deo bulaşık makinesinin kokusu sekiz nokta doksan beş T L. Mark çamaşır suyu çamaşır makinesi temizleyicisi iki yüz mililitrenin fiyatı ise dokuz nokta yetmiş beş T L arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.